Kıymetli dostlarım, daha önce kıyametin o dehşetli sesiyle sarsıldık. Es-Sahah, yani kulakları delen, her şeyi susturan o çığlık. Ve Rabbimiz bize o gün geldiğinde kişinin kardeşinden bile kaçacağını söylemişti. Ama o gün sadece kardeş değil, bugün canım dediğimiz kim varsa herkes bir yük gibi görünecek. Devam ediyoruz. Abese Suresi otuz dört, otuz beş ve otuz altıncı ayetleriyle Rabbimiz kıyamet sahnesini biraz daha açıyor. Ayetler şöyle. وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ لِكُلِّ اِمْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. Abese otuz dört, otuz altı. Annesinden ve babasından, eşinden ve çocuklarından kaçar. O gün herkesin kendini meşgul eden bir derdi olacaktır. Kardeşlerim, bir insanın en çok sevdiği kimdir? Annesi, babası, eşi, evladı, canını feda edebileceği, uğruna ömrünü adadığı kişiler değil mi? Ama kıyamet öyle bir gün ki, orada hiçbir sevgi kalmaz. Çünkü o gün herkesin kendi nefsiyle yüzleştiği bir gündür. Ve hiç kimse kimseyi düşünemez. Çünkü herkesin sadece kendi canını kurtarma telaşı vardır. Allah buyuruyor: لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. Her bir insanı o gün kendine yeter derecede bir meşguliyet sarar. Yani öyle bir yoğunluk, öyle bir dehşet, öyle bir hesap var ki hiç kimse başka birini görmüyor. Ne annenin feryadı, ne babanın yakarışı, ne eşin bakışı, ne çocuğun ağlayışı, kimse kimseyi umursamaz. Bu ne demek biliyor musunuz kardeşlerim? Bugün uğruna her şeyi feda ettiğimiz insanlar, o gün bizden kaçacaklar. Ya da biz onlardan. Çünkü hiçbir bağ Allah'ın huzurundaki hesabın önüne geçemeyecek. Kur'an'ın başka bir yerinde bu tabloyu çok daha açık anlatır Rabbimiz. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ أَتَى لِلَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O gün ne mal fayda verir ne evlat, ancak Allah'a selim, temiz, arınmış bir kalple gelenler müstesna. Şuara suresi seksen sekiz seksen dokuz. Yani o gün kalpten başka hiçbir şey geçerli değil. Kardeşlerim, bugün sevdiklerimiz için çalışıyoruz. Evlatlarımıza bir gelecek kurmak, eşimizle huzurlu yaşamak, anne babamıza destek olmak istiyoruz. Ama unutmayalım ki o gün herkes yalnız kalacak. Sadece kalbin, sadece niyetin, sadece amelin seninle gelecek. O halde şu soruyu kendimize sormalıyız. Bugün ardımdan gelecek olan şey sadece çocuklarım mı? Yoksa ahirette elimden tutacak salih amellerim de var mı? Rahmetin kaynağı olarak biz bu hatırlatmaları sadece bilgi olsun diye paylaşmıyoruz. Bu ayetler hepimize bir dönüş çağrısıdır.
Diyor ki Kur'an, bugün sevdiğine harcadığın zamanı biraz da seni ebedi kurtaracak olana ayır. Şimdi birlikte yürekten dua edelim. Allah'ım, o gün geldiğinde yalnız bırakma. Sevdiklerimizi geçici değil, ebedi dostluklarla cennette bir araya getir. Ve bizi senden başkasına muhtaç olmayacak kalplerle huzuruna al. Amin. Ve unutma kardeşim, bugün yanında olanlar değil, yarın senden kaçmayan bir Allah için yaşa. O seni bırakmaz. Hiçbir zaman.